Gel bizim oğlan gel. Gel. Oo, hanıma nasılsın görüşmeyeli?
Beni bunun için mi bekletiyorsun sen?
Ya Mustafa Ali de köprünün altından çok sular akmış çok. Ankara'da Sayın Müsteşar'dan selam getirdi Mustafa Ali'ye. Bildiğin gibi değil. Mustafa Ali'nin Ankara'da yüksek makamlarda çok büyük forsu var. Çok.
Sefer tamam Sefer.
Kesin şunu! An itibariyle karar verdim. Çeşmenin parasını ödemiyorum muhtar. Köy sandığından kendin ödersin artık. Size de yaranılmıyor. Çekil şuradan. Çek.
Meryem. Bu da iyice alıngan oldu. <laughs> Neyse biz kahveye geçelim, gel gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi. Hoş geldin abi. Şükür kavuşturana. Allah senden razı olsun.
Yetim Recep. Nasıl büyümüşsün ya görüşmeyeli?
Sayende abi.
Dur oğlum şimdi herkesin bilmesine gerek yok.
Mustafa ile hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Vay Samsa! Böyle mi karşılıyorsun beni?
Unuttun mu bizi? Neyse. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Olur mu öyle şey canım? Hiç unutur muyum sizi? Gönlüm hep sizinleydi. Ver bakayım şunları. Ha, onu da ver. <laughs> Ne demişler? Maksat gönüller bir olsun. Allah.
Anam!
Ne yapıyorsun sen? Evi mi dikizliyorsun?
Yok ya, ne alakası var? Evde misiniz diye bakıyordum. Bizim eve misafir doluştu. Ben de aceleyle çıktım. O sırada teşaşürüm sıkıştırdı. Siz de teşaşürümü giderebilir miyim diye soracaktım.
Tövbe tövbe. Ya bahçede helal var, oraya gir.
Meryem Hanım evdeler mi?
Sana ne?
Yok hani teşaşürü gidereceğim ya, ayıp olmasın babında.
Yok yok, o evde yok. Sabahtan kahveye çıktı.
Ha, kahve diyorsun. Tamam. Haydi görüşürüz Kahya Sadık.
Dur lan, nereye gidiyorsun? Şeşatürü unuttun.
Ya bir anda kaçtı. Sonra hesaplaşırız. Borcum olsun Kahya Sadık.
Dengesiz. Lan arkadaş, ben bu adamdan hiç haz etmiyorum ya. Neyse.
Ya bu çeşme işi ne olacak? Meryem Ağa inat yaptı. Sözünden dönmez şimdi o. Köy sandığından nasıl vereceksin 10.000 lirayı?
Merak etme Samsa, başka sponsor buluruz. Bizim çeşmeye 10 bin lira verecek sponsor mu yok?
Bilmem var mı?
Bence var. Ey ahali, haklı olduğumuz bir konu var. Mustafa Ali memleketini çok ihmal etti.
E doğru diyorsun.
Fabrikatör oldu ama memleketinden kimseye bir faydası olmadı. Şimdi ben diyorum ki çeşmenin yeni sponsoru Mustafa Ali olsun, memleketiyle barışsın. <laughs>
Olsun tabii ya.
Ya tamam da abi.
Tamam dedi. Alkış!
Ne oluyor ya? Ne bu alkış? Mustafa Ali herkese çay mı ısmarladı yoksa?
Aa, daha onu ısmarlamadı. Samsa, hava sıcak, Mustafa Ali gazoz ısmarlasın. Mustafa Ali'den herkese gazoz. <laughs>
Ismarlasın tabii.
Selamun aleyküm. Mustafa Ali, babam çağırıyor. Hadi ba.
Ya babamın bağda ne işi var? Hasta adam dinlenmesi lazım.
Sen babamın lafına karşı gelinmeyeceğini de mi unuttun? Ali. He, Samsa, gazozları yaz, Mustafa Ali sonra öder.
Hadi eyvallah.
Bana bak lan. Özlemişsindir, hadi sen kullan.
Yok ya bayağıdır sürmüyorum. Beceremem şimdi.
Ya yaparsın yaparsın hadi.
Heh, tamam. Şey yapıyorduk değil mi? Bunda debriyaj var.
Bas oradan.
Basıyorum.
Alkış!
Anam! Atla. Hadi eyvallah.
Hadi selametle. Lan lan. Lan. Lan.
Allah.
Dur, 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 dur. Allah seni ne yapsın? Ne yaptın ya?
Dur kaldır tamam alışırım şimdi ya.
Allah Allah.
Tamam.
Ya motoru da çizdin ya. Kullanmayı da unutmuşsun.
Alışacağım yavaş yavaş.
Yavaş. Bak. Lan dikkat. Hop.
Alacağın olsun muhtar. O hayırsız gidince bakalım kime kalacaksın sen? Kime kalacağım bakalım. Halil! Halil!
Meryem nasılsın?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür ben de kahveye gidiyordum.
Git git git. Sen de Mustafa Ali sevenlere katıl. Çekil hadi. Tövbeler olsun ya Rabbim ya. Ben anlamıyorum ya. Yok böyle bir şey ya.
Şu devri krala bir oyun edelim. Bakalım ne yapacak?
Lan! Neyin peşindesin sen?
Vallahi ben piliç peşindeyim.
Lan! Bana piliç mi diyorsun sen?
Sana mı? Haşa. Bizim bahçenin pilici kaybolmuş herhalde. Bu tarafa doğru koşarken gördüm. Onun peşine döndüm ya. Senin bahçeye girdi gibi şimdi. Sen şu anda olay da çıkartırsın. Vay sizin hayvan benim bahçeye girdi diye. Bunun için komşusuna çifteyle ateş eden var ya. Gerçi o dana düve işlerinde oluyor ama neyse. Bizim bir saniye mi?
Hayırdır hanımım?
Anam.
Sadık. Sinirlerim tepemde zaten. Elimden bir kaza çıkmadan al şunu başımdan Sadık.
Halil Efendi, sen neden sürekli Meryem Hanım'ın peşinde dolaşıyorsun? Ha? Başka işin gücün yok mu senin?
Yok ya, ne alakası var Yahya Sadık? Lütfen bir yanlış anlaşılma oldu ya.
Ya abuk subuk konuşup benim canımı sıkma. Yürü git hadi. Hadi canım, hadi. Yürüyen çeşit.